Selamlar millet, ben Wuze. Bugün sizlerle birlikte Critical Pass yirmi dört ve kasa açılımını yapacağız arkadaşlar. Critical Pass'teki bütün, e, skinleri ve kredilerin hepsini, kasaların hepsini toplayıp bir arada kasa açılımı yapacağım arkadaşlar. Ve Spring Fair kasasından iki tane açacağım. Bu arada arkadaşlar halen kanalımıza abone değil, abone olmadıysanız abone olup kanalıma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Uzatmadan introya geçelim arkadaşlar.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Evet arkadaşlar, önce Critical Pass'i toplamakla başlayalım. Bu arada arkadaşlar burayı hızlandıracağım. Ondan sonrasında kasa açılımına geçeceğim. İsteyenler de kasa açılımı bölümüne geçebilir. Toplamaya başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Critical Pass'teki her şeyi aldım. Hatta şöyle de göstertebilirim sizlere. Kasalarımız bunlar. Ee, ben üstüne bir de Spring Fair kasalarından alacağım arkadaşlar. Şöyle iki tane olmak üzere. Çünkü diğer P S'de, e, kredi bırakmak istiyorum. Şöyle bin krediye de bunu alalım hemen. Tamam. Ondan sonrasında hemen kasalara geçelim arkadaşlar. Ee, ben öncelikle arkadaşlar şöyle bir tier, yani belli olan kasaları ve şey yapmak istiyorum, bitirmek istiyorum. Şöyle bir tümünü aç dedikten sonrasında Ya çünkü biliyorum ki bu kasalardan çok düzgün bir şeyler çıkmayacak. Şöyle kopya dönüştür, devam et diyelim. Yine bunu da böyle açalım. Zaten bu da belli. Umarım faydası olacak bir şeyler çıkar. Bakalım M P yedinin hangi skin, devam et diyelim buna da. T R beş kasamızı açalım. Şöyle ve tümünü aç diyerekten yine. Bakalım. P iki yüz elli çıktı. Vay be. Bu, bunu istiyordum. Bunu kullanalım hemen. Çok iyi oldu bu aslında. Şimdi arkadaşlar standartlardan başlamak istiyorum şöyle. Yavaş yavaş. T R bir yani hiç şaşırdık mı? Şaşırmadık yani. Vereceği zaten buydu. Kopyaları şöyle dönüştürelim. Bu arada arkadaşlar buraya kadar gelip abone olup like atmadıysanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, bayağı iyi oldu bu da. Bayağı iyi yani. Kesinlikle T R bir veya T R iki çıktı bu. Bilmiyorum da. Yine yani şaşırmadık. Abi bu zaten standart kasalar hiçbir şey vermiyor ya neredeyse. Ee, Premium açacağım. Umarım bir şey çıkmaz diye ümit ediyorum. Çünkü diğer kasalardan bir şey çıkmasını istiyorum. Bakalım. Kopyaları dönüştür. Bayağı bir kopya olacak gibi. Bir şey çıkmayacak yine. Büyük ihtimalle Warpaint kasasından veya Spring Fair kasasından çıkacak. O yüzden ben bir Spring Fair kasasını şöyle yavaştan bir tanesini açmak istiyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. Abi yani patlayacağı yer üçüncüdeymiş. Saçma bir şekilde ve iğrenç bir skin çıktı. Sonuncusunu bırakalım sona. Onu en son açacağım. Umarım güzel bir şey gelir. Bundan gelecek gibi hissediyorum. Evet, geliyor gibi. Ve beşinci aşama geldi. Ne geldi acaba? H K geldi. Evet, bu da güzel bir skin. Bunu da kullanalım. Devam et diyelim. Şöyle bir çık gir yapayım. Hatta şöyle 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 yapayım. Şuradan çık, bir daha gir, bir daha gir. Ş-, böyle bir taktik var mı diye deniyorum da arkadaşlar. Umarım vardır, işe yarar dedikleri gibi. Yani varsa da yok artık diyeceğim. Umarım açılmaz. Varmış gibi duruyor sanki. beşinci aşama çıktı bir daha. <laughs> Varmış yani. Bu arada H K tekrardan çıktı. Çok iyi oldu da. Niye böyle bir şey verdi Blue Tokens? Anlamadım. Kasası yok diye mi vardı ki acaba? O zaman tekrardan şöyle şöyle yapalım bir. Ondan sonra bir daha, bir daha.
Bir daha yapalım. Umarım bir daha iş yapar. Şöyle devam edelim de. Bir daha tier beş çıkarsa yok artık diyeceğim yani. Taktik işe yarıyor gibi. Bu ne ya? Hep tier beş veriyor, şaka gibi yani. Bu ne abi? Bug'ını falan mı çözdük? üç tür tier beş geliyor be, şaka gibi yani. Bir dakika arkadaşlar, böyle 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 <laughs> yaptık. Abi bundan da bir şey çıkarsa artık yani yok artık diyeceğim. iki. Ee, yani bunu bir yerde görmüştüm. İşe yaramaz diye bekliyordum. Kesin bundan tier üç verecek yani de. Yani umarım bundan da tier beş verir de bize heveslendirir. Bakalım, bu verdi ya. Tier üç verdi bu. Dediğim gibi. Umarım güzel bir tier üç verir ve iğrenç bir skin verdi. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yani üç bin elli kredim oldu. <laughs> Yani üç tane aynısından skin çıkartmayı başardım. Yani normalde olmayacak bir şey ama artık istediğim skinleri alabileceğim. Ee, neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Halen kanalıma abone olup like atmadıysanız abone olup like atarsanız çok mutlu edersiniz. Bu arada arkadaşlar iki yüz elli like değil artık üç yüz elli like'a, e, her gün yeni video gel- gelecek. Çünkü abone sayımız arttığı için sürekli yüksek rakamlarda atıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Diğer başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.